Limanlar yeterli diyebiliriz ama hani limandan sonraki etaptaki demiryolu taşımacılığı şu anda yeterli değil. Türkiye biliyorsunuz hala çok eskiden yapılmış bir demiryolu sistemi üzerinde yürümekte. Demiryolu ciddi yatırım gerektiriyor. Ama tabii Türkiye'de bir de kamyoncuların lobisi var. Çünkü demiryolu kamyoncudan iş alır genelde. Kamyoncu da bugün Türkiye'de baktığınızda çok ciddi anlamda bir filo var Türkiye'nin içerisinde çalışan. Hani demiryolunun bu filoyu vurması kimsenin işine gelmiyor. Yani biraz açıkçası bakarsanız birçok şey var onun arkasında. Hani demiryolunun Türkiye'de çok ilerlememiş olmasının sebebi Türkiye'nin bunu beceremiş olması parasal yönden parası olmaması değil. Aslında bunun bir nevi çok fazla öne çıkartılmaması da. Ama yeterli değil şu anda.